Neden beni hastaneye getirdin? Ne oluyor?
Parvati kızım, sen iyi misin? Neden ikiniz de...
Tek kelime istemiyorum. Bak ona.
Baba? Babama ne oldu?
Rol yapma. Burada ne olduğunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Onu öldürmek istedin değil mi?
Baba!
Yeter, bırak. Masum rolü yapmayı bırak artık. Babam senin çıkardığın yangın yüzünden bu hale geldi. Senin nasıl bir insan olduğunu anladım ben.
Ben asla iki yüzlü biri olmadım. Karşında hep gerçek yüzümle durdum. Gözümden dökülen yaşlar da, içimde duyduğum acı da, şu anki pişmanlığım da gerçek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.